Ya işte böyle oldu benim dünürüm. Senelerdir koynumda bir seri katil besliyormuşum da haberim yokmuş.
Yok artık daha neler ya. Ya dünürüm bir kere Türkiye'de öyle vakalar olmaz. Hayır olsa bile çok özür dilerim. Yani bunca yıldır siz fark etmez misiniz? Sezmez misiniz? Şüphelenmez misiniz efendim?
Ya Kamil Bey bak bu işler hiç belli olmaz. Ya bebek yüzlü katil diye bir şey var ya, bilmiyorsunuz mu ya? Şey baby face, bunları öğrenin lütfen yani.
Baby face. Baby face. Yani Möhteber Hanım'ın baby face.
Yok yok öyle değil. Yani böyle bir şey yapabilir. Çünkü son vakitlerde Möhteber o kadar ağır şeyler yaşadı ki ne, böyle bir şey yapma ihtimalini çok yüksek buluyorum.
Abi gözünü seveyim yüksek nedir? %1 milyon ya. Abi bak lütfen gel buradan taşınalım, başka bir yerlere gidelim. Bak yol yakınken. Vallahi yarın öbür gün Möhteber yenge gelir bizi böyle halka halka sucuk yapar, keser, o dama asar. Böyle kurutur bizi. Lütfen abi demedi deme, lütfen gidek buralardan ya.
Ya sen de amma tırsak çıktın be birader.
Ya ağalar Allah aşkına yahu. Möhteber Hanım'dan bahsediyoruz. Möhteber Hanım kumalarını kesecek bir kadın değil, kesmemiştir.
Kesmiştir.
Ya dünürüm sen yapma bari ya.
Kesmiştir.
Kesmemiş.
Ya kesebilir.
Kim ne kesmiş ağam? Hayırdır?
Möhteber.
He canım.
Yani sen ah biz var ya önümüz Kurban Bayramı ya. Diyoruz ki ya bu sene kurbanı bakalım kim kesecek? Yani kim kesebilir onu kendi aramızda onu konuşuyoruz yani.
Ha kimin keseceği belli değil mi?
Değil.
Ha, kim kesecek?
He.
Yenge kim kesecek?
Kim olacak canım? Ben keseceğim. Yani bu işte ben ustayım. Vallahi böyle o böyle eti böyle kemikten şöyle güzelce sıyırmayı. Ondan sonra böyle o derisini güzelce yüzmeyi. Ondan sonra o kemikleri böyle parça parça etmeyi. Yani ben bu iş benim işim evvelallah.
Abi duydun mu? Benim işim dedi. Duydun mu ya?
Möhteber.
Ha canım.
Bayrama daha çok var. Bu sene verdik bir kesimhaneye. Onlar keserler, giderler.
Ya o olacak iş mi ya ağam? Yani burada ben dururken niye başkaları kessin ki ne?
Daha fazla uzatma istersen Möhteber.
He doğru diyorsun ağam. Zaten kelleden soğumasın.
Kelle mi?
He. Ben kendi ellerimle kelle paça yaptım.
Ya hani başıma bir iş gelmeyecekse yenge kimin kellesi paçası o kellesi kimin?
Süslünü.
Hasiye'nin mi?
Kimin olacak Asiye'nin?
<laughs> Abi artık itiraf edek. Allah aşkına camdan kaçak lütfen abi.
Möhteber Hanımcığım affedersiniz efendim. Bu süslü dediğiniz kimdir efendim? Kimin nesidir?
Süslü Asiye'nin koçu. Vakti geldiydi ben de kestim. Kelle paça çorbası yaptım.
Ne iyi ettiniz efendim. Ellerinize sağlık. Sağ olun. Gördünüz mü İskender Bey? Asiye Hanım'ı kesmemiş. Koçunu kesmiş.
Onu benim kulağıma anlatsın ya. Az önce itiraf etti Azile, şu an kıvırıyor. Lütfen anlayın artık, anlayın.
Hadi buyurun sıcak sıcak yiyin.
Yok ya şimdi akşam akşam ağır gelir yenge. Allah razı olsun, sağ ol.
Yok gelmez. Yani ben bunu o kadar güzel haşladım ki böyle merhem gibi oldu. Böyle lif lif anda buradan böyle akıp akıp gider. Böyle akıp akıp gider.
Akmasın, tıkalı kalsın, akmasın canım. <laughs>
Ya sen bari tadına bakaydın ki ne?
Yok yok yok. Möhtebe.
He.
De haydi. Gidek de yatak.
Vallahi mı?
He.
O vakit <laughs> de haydi bize müsaade.
Buyur.
Ay.
Hakkınızı helal edin.
Elveda abi, elveda.
Dünürüm kendinize dikkat edin.
De haydi kalender.
Konak size emanet.
Abi, paramparça edecek adamı ya.
Beni unutmayın.
Ya İskender Bey alimsiniz ya. Boş boşuna adama da korku saldınız yahu.
Ya Kamil Bey ne boşu boşuna ya. Kadın kendi ağzıyla itiraf etti. Daha ne yapsın yani? <laughs> Vallahi ya.
Ya Allah aşkına neydi anlattı? Ya aman be, vallahi sıkıldım sizden ya. Ya uğraşamayacağım sizle İskender Bey ya. Ben yatmaya gidiyorum yeter ya. Tövbe estağfurullah.
Vay arkadaş Kamil Bey ne rahatmışsınız, ne rahatsınız, neyin rahatlığı bu ya? Hayret bir şey ah be abim be. O ne lan? Abi. Kamil abi. Abi. <laughs> Yok canım. İskender aklına mukayyet ol. Oy. Lan! Yengemin gözü mü bu? <laughs> Vallahi yengem ha! <laughs> Yenge! Yenge!
Hey gidi kalender. Senin de sonun geldi. Seni de kumalarımın yanına yollayacağım.
Ne oluyor kız?
Her şeyin suçlusu sensin. O karıları benim üzerime kuma getirdin. Seni de onların yanına yollayacağım.
Ciğerin ağzına gelsin Möhteber. Yok ya. Ben yiyemeyeceğim. Ya. Allah. Oh. Allah sana şükürler olsun. Oh. Oh. Ana. O neydi lan? O neydi kızım? O neydi? Oh huzur. Oh. Oh. Oh.